İlk olarak izin formunda görüntümün kayıt altına alınmasını istemediğinizi belirttiyseniz kameralarınızı oturum boyunca kapalı tutmanızı rica ediyoruz. Bugün üçüncü oturumumuzun ilk sunumunu yapacak olan arkadaşımız Bingöl Üniversitesi'nde diş hekimliği okuyan Gamze Fakir. Hoş geldin Gamze.
Hoş buldum, merhaba.
Başlayabilirsin sunuma.
Tamam. Görünüyor mu slide?
Evet, görünüyor şu an.
Tamam. Ben de kendimi tanıtayım. Ben Gamze, Gamze Fakir. Bingöl Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün bildiklerim ve öğrendiklerim dahilinde size bölümü tanıtmaya çalışacağım. Şimdi diş hekimliği nedir ve diş hekimi ne iş yapar diye genel bir tanımla başlayacak olursak, diş hekimi ağız ve dişten oluşan ağız boşluğu ve çevre dokuların hekimidir ve tüm bunlardan sorumludur. İnsan sağlığına ilişkin olarak dişlerin, diş etlerinin, bunlarla doğrudan bağlantılı olan ağız ve çene dokularının sağlığının korunması, hastalıkların ve düzensizliklerin teşhisi ve tedavisi gibi faaliyetleri gerçekleştirir ve ülkemizde eğitim süresi 5 yıldır. Bu 5 yıllık lisans eğitiminizi tamamladıktan sonra diş hekimi unvanıyla okulunuzdan mezun oluyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra diş hekimliğinin 8 ana bilim dalı var. Endodonti, ağız diş ve çene cerrahisi, ortodonti, pedodonti dediğimiz çocuk diş hekimliği, protetik diş tedavisi, periodontoloji, ağız diş ve çene radyolojisi ve restoratif diş tedavisi şeklinde ana bilim dalları var. Dilediğiniz takdirde lisans eğitiminizi tamamladıktan sonra bu dallardan istediğinizde uzmanlık yapabiliyorsunuz. Bunun farklı yolları var. Bölümde hangi dersler var, hangi dersleri görüyoruz? Ben buraya birkaçını yazdım. Tabii ki çok daha fazlası var. Genel olarak şöyle söyleyeyim. Birinci sınıfta ve ikinci sınıfta ağırlıklı olarak temel tıp bilimleri derslerini görüyorsunuz. İşte biyofizik, mesleki yabancı dil, tıbbi biyoloji, diş hekimi tarihi ve etik ilkeler gibi temel dersler alıyorsunuz. İşte biyokimya, fizyoloji, farmakoloji, patoloji. Daha sonra ilerleyen yıllarda 3. sınıf ve devamında az önce saydığım alanların temel derslerinden dersler görmeye başlıyorsunuz. İşte endodonti, ortodonti, çene hareketleri, dental anestezi gibi dersler görüyorsunuz ve bunların kliniğe yönelik uygulamalarıyla birlikte alıyorsunuz.
Kullandığımız malzemeler var. Burada birkaçı. Bu şekilde malzemeleri birinci sınıftan itibaren kullanmaya başlıyoruz. Dersine ve uygulamasına göre değişiyor. Zaten bu birinci ve ikinci sınıfta çok fazla mesleki ders uygulama olarak almadığımız için ve hasta görmediğimiz için bize işte bu malzemeler tanıtılıyor. Bunları nasıl kullanacağımız, işte temel malzemeler ve maddeler tanıtılıyor. Maddeler bilgisi dersi başlığı altında da görüyoruz birçoğunu. Genel olarak çalışma alanınız böyle bir yer oluyor mesleğe başladıktan sonra. Yani genel anlamda ünit dediğimiz bu diş hekimliği koltuğu ve etrafındaki aletler, yani böyle bir yerde çalışıyorsunuz. Bu şekilde. Tabii öğrencilik hayatınızın özellikle ilk 2 yılı diyeyim, ilk iki, iki buçuk yılı böyle bir ortam ve hasta tabii ki görmüyorsunuz. Daha çok böyle bir ortamda bulunuyorsunuz. Bu preklinik dediğimiz laboratuvarlar uygulamalı derslerimiz, yani teorik dersler dışındaki uygulamalarımızı ve çalışmalarımızı burada yapıyoruz. Burada klinik öncesi bir nevi prova gibi oluyor. Hasta simülasyonlarında gerekli tedavi bilgilerini ve uygulamaları alıyoruz. Bundan sonraki aşamada böyle bir yer. Özellikle hasta simülasyonları burada oluyor. Gördüğünüz üzere buradaki yapıya hasta gibi davranıyorsunuz. Duruşunuzdan işte yaklaşımınıza kadar her şey size öğretiliyor ve çok da dikkat ediliyor buna. Çünkü buradan sonraki aşamada artık gerçek kliniğe ve hasta bakmaya başlamış oluyorsunuz ve o zamana kadar bunları öğrenmiş ve doğru bir şekilde uygulamaya başlamış olmanız gerekiyor. Daha sonra 3. sınıfın devamında bazı okullarda 3. sınıfın 2. döneminde başlanıyor gerçek hani kliniğe geçiş ve hasta bakma. Hocalarınızın gözetimi altında bunu almış oluyorsunuz. Bazı üniversitelerde de 4. ve 5. sınıfta buna başlanıyor. 5. sınıfta daha çok stajlar alıyorsunuz zaten. Az önce saydığım anabilim dallarında örnek veriyorum 5 hafta bir tanesinden staj alıyorsunuz ve onun sınavını alıyorsunuz. Daha sonra bir sonraki dersten staj alıyorsunuz ve onun sınavını veriyorsunuz. Bu şekilde her dalı görmüş oluyorsunuz. Burada genelde ilk başta tabii ki hocalarınızın gözetiminde oluyorsunuz. 5. sınıfta daha çok kendiniz bakıyorsunuz. Yine tabii her şey hala öğrenci olduğunuz için hocalarınızın gözetiminde olmuş oluyor. Şimdi birkaç tane soruyu cevaplandırayım. Çalışma alanları nelerdir ve mezun olduktan sonra hangi yollar izlenebilir? Mezun olduktan sonra ne yapabilirsiniz? Zaten diş hekimi ünvanıyla mezun oluyorsunuz. Devlet hastanesinde çalışabilirsiniz. Özel hastanede çalışabilirsiniz. Klinik açabilirsiniz. Buna yetkiniz var. Bir klinikte çalışabilirsiniz. Ağız diş sağlığı merkezleri var. Oralarda çalışabiliyorsunuz. Veya akademik olarak bir üniversitede eğitim görevlisi olarak çalışabiliyorsunuz. Tabii bunun için uzmanlık yapmanız gerekiyor ve O dallarda bunun bir sınavı falan oluyor. Farklı yolları var bunların. O şekilde başlamış oluyorsunuz. Yani birçok seçeneğiniz aslında var. Atamaları nasıl yapılıyor? Atamaları şöyle, bildiğim kadarıyla söyleyeyim. Yıl içinde 2-3 kez yapıldığını biliyorum. Eğer devlet hastanelerinde, ADSM'de çalışmak istiyorsanız bu atamalara katılıyorsunuz. Atamalar sonucunda da farklı işte tercihleriniz oluyor. 10 tane sanırım, 10'du en son. Atamalar yapıyorsunuz. Yani tercihlerinizi yazıyorsunuz okullara, illere, hastanelere pardon. Ona yazıyorsunuz ve ona göre açık, ne kadar açık varsa o kadar alınıyor. Daha sonra işte çıkmadığı takdirde bir sonraki atamaya katılabiliyorsunuz. Yani devlette çalışmak istiyorsanız böyle bir şey yapılıyor. Diş hekimleri ne kadar kazanır? Bu da çok merak ediliyor. Yeni mezun bir diş hekimi ortalama, bu değişebiliyor bazen, 6-7 bin civarı bir para kazanıyor. Tabii mesleğinizi yaptığınız yıllar ve tecrübeleriniz dolayısıyla bu ilerleyen yıllarda artabiliyor. Çalıştığınız kuruma göre de değişiyor. Özel sektörde ve devlette farklı miktarlarda para kazanıyorsunuz. Klinik açtığınızda bu çok daha farklı bir şey oluyor. Uzmanlık yaptığınızda da tabii ki daha fazla kazanıyorsunuz diyebilirim. DUS sınavı nedir? DUS sınavı diş hekimliği uzmanlık sınavıdır. Bu sınava eğer az önce saydığım 8 ana bilim dalında uzmanlık yapmak istiyorsanız bir seçeneğiniz de bu sınava girmek. Bu sınava girip aldığınız puan ve dereceye göre yine üniversite sınavında olduğu gibi tercihler yapıyorsunuz ve fakültelerde kendi alanınıza göre her alanın uzmanlık eğitimi de farklı oluyor arkadaşlar. Yani bazı bölümler 3 yıllık uzmanlık eğitimi alırken bazı alanlar 4 yıllık alabiliyor. İşte bu sınava girdikten sonra bu sınavdan aldığınız puanı yaptığınız dereceye göre alan seçiyorsunuz ve orada uzmanlık eğitiminizi almaya başlıyorsunuz. Uzmanlık eğitiminiz bittiğinde ve tezinizi sunduğunuzda uzman diş hekimi olarak başlamış oluyorsunuz. Benim söyleyeceklerim aslında bu kadar. Eğer sizin sorularınız varsa onları yanıtlayabilirim. Yani kaçırdığım bir şey varsa.
Tabii, teşekkürler ilk önce Gamze sunumun için.
Rica
Birkaç tane soru soralım şimdi. Diş hekimliği okumak masraflı mıdır diye bir soru gelmiş.
ederim. Aslında şöyle, diş hekimliği okumak masraflı arkadaşlar. Çünkü birçok aletinizi, hatta hepsini diyebilirim başlarda, kendiniz temin ediyorsunuz. Kendiniz alıyorsunuz ve bu malzemeler evet birazcık pahalı.
O yüzden birçok bölüme göre gerçekten okuması masraflı ama şöyle yıllar geçtikçe bu masraf biraz yani azalıyor diyebilirim. Çünkü farklı yerlerden temin edebiliyorsunuz. Yani sıfır alabilirsiniz, ikinci el alabilirsiniz, üst dönemlerinizde tanıştığınız takdirde ödünç alabilirsiniz. Yani böyle uygulamalar da yapılabiliyor. Zaten 5. sınıfa geçtiğinizde bir hastane ortamında çalıştığınız için size birçok şey temin edilmiş oluyor aslında. Ama evet birazcık masraflı. Ama bir şekilde temin ediyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Yani çok da korkulacak bir durum değil yani.
Teşekkürler. İkinci sorumuza geçersek, pratik dersler mi yoksa teorik dersler mi ağırlıktadır diye soru gelmiş.
Şöyle söyleyeyim, ilk yıllarda daha çok teorik ağırlıklı. Hatta birinci sınıfta organik kimya, fizik, işte biyofizik, diş hekimliği tarihi, anatomi gibi dersleri teorik olarak görüyoruz. Bu dediğim gibi 3. sınıfın ikinci dönemi veya 4'te kliniğe geçtiğimiz için o zamana kadar teorik derslerimiz çok daha ağırlıkta oluyor. Ama ikisini aynı anda götürüyoruz. Yani uygulamalı derslerde çoğu zaman şöyle bir şey oluyor hatta. Gün içinde öğleden önce teorik dersleri alıyorsunuz. Yani öğleden sonra ne yapacağınızı görüyorsunuz teorik olarak. Öğleden sonra onun pratiğine geçiyorsunuz. Genel olarak ikisi aynı sekmede yürüyor diyebilirim. Ama tabii yıllar geçtikçe daha çok pratik ağırlıklı oluyor. Zaten kliniğe geçtiğiniz için. Ama yine teorik dersler alıyorsunuz. Yani teorik dersleri son yıla kadar her zaman alıyorsunuz. Tabii biraz azalıyor.
Teşekkürler. Okurken ders işleniş şekli nasıl oluyor diye bir soru gelmiş.
Okurken ders işleniş şekli. Yani aslında az önce bahsettiğim gibi diyebilirim. Yani başlarda teorik ağırlıklı oluyor. Çalışıyorsunuz ve sınavına giriyorsunuz. Daha sonra pratik artıyor. Yani ikisini aynı anda yürütüyoruz. Çünkü teorik olarak öğrendiğinizi pratiğe geçirmek zorundasınız. Yani öyle bir bölüm. O yüzden ikisi aynı anda yürüyor.
Bu bölüm için el becerisi çok gerekli midir diye bir soru gelmiş.
Bu bana da sorulmuştu. Şöyle, çalıştığınız ortam ağız içi, yani çok küçük bir yer ve yaptığınız her işlemi milimetrik hesaplarla yapmanız gerekiyor. O yüzden yani bunun becerisi ve sabrı aslında gerekiyor. Biraz da ilgi, yani küçük şeylerle uğraşmayı seviyor olmanız gerekiyor. Ama çok fazla işte ben düz çizgi bile çizemiyorum, yapamam gibi bir durum aslında yok. Çünkü dediğim gibi orada bize malzemeler tanıtıldı ve malzemelerin hani aletlerin elimizde tutuşuna kadar öğretiliyor. Yani her şeyin eğitimini aslında orada alıyorsunuz ve pratik dersleri ufaktan da olsa birinci sınıftan itibaren almaya başlıyorsunuz ve el beceriniz zaten siz istemeseniz de gelişmiş oluyor. O yüzden çok çok el becerisi gerekiyor diyemem ama sevmeniz ve ilgi duymanız gerekiyor. Dediğim gibi milimetrik hesaplarla çalışıyorsunuz ve bu istemeden yapılacak bir şey değil maalesef.
Son olarak uzaktan eğitim döneminde özellikle uygulamalı dersler nasıl ilerletildi demişler.
Uzaktan eğitim süreci biraz zor oldu. Çünkü dediğim gibi her zaman, her yıl ve her dönem pratik dersleriniz oluyor. O yüzden bu bazen gördüğünüzde bile yapamadığınız oluyor. Yani canlı gördüğünüzde bile beceremediğiniz, yapamadığınız ilk seferde bunlar oluyor. Bunu şu an, yani bu uygulamaları şu an evde tek başımıza yaptığımızı düşünecek olursak çok zor aslında. Ama bir şekilde de yapıyoruz. Yani ben 2 yıl sınıf olduğum için bu dönemde çok fazla bir kaybım olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çünkü daha 3 yıl var. Bir şekilde tamamlayabiliriz bu eksiklerimizi. Nasıl ilerledi? Şöyle, yani biraz da internet ortamından takviyeyle bu oldu. Çünkü yani bazı uygulamaların, hatta çoğunu diyebilirim, internette işte videoları olsun, teorik anlatımları olsun, hocalarımızın anlatımları dışında bunlara da ulaşabiliyoruz. Zor oluyor ama yapılıyor. Hatta bir ara şöyle bir uygulama yaptık. Biz ödevleri yaptık. Hocamıza <clears throat> görüntülü bir şekilde bunu gösterdik veya daha küçük ödevlerde fotoğraflarını çektik, attık, o incelemesini yaptı. Yani pratik derslerimize devam ettik bu şekilde.
Teşekkürler. Sınav sistemi tıpla benzer mi diye bir soru gelmiş.
Sınav sistemi tıpla benzer ama şöyle, yani okuluna göre de değişiyor. Komite sistemi yapan okullar da var. Sınavlarına, derslerine göre ayrı ayrı yapan okullar da var. Yani nasıl anlatayım? Yani dediğim gibi teorik derslerde giriyorsunuz. Daha sonra hani giriyorsunuz derslere, daha sonra sınavına giriyorsunuz ve yani hocaya göre de değişiyor sınavını nasıl yaptı. Özellikle dersler ayrı ayrı yapılıyorsa hocaya göre de değişir. Hani bazıları direkt pratik, bazıları test sistemi şeklinde oluyor. Ama biz genelde derslere ayrı ayrı sınavlarına giriyoruz. Hani komite şeklinde değil bizde. Uygulamalı derslerinde uygulamalı şeyler oluyor, sınavlar oluyor. Yani öğrendiğimizi belirli bir sürede sınavda yapıyoruz yani. Uygulamalı derslerin de sınavlarını veriyoruz.
Sınava hazırlanan arkadaşlarımıza ne gibi şeyler önerirsiniz?
Ne gibi şeyler öneririm? Gerçekten istiyorlarsa, şöyle söyleyeyim, diş hekimliği isteyen açısından mı yoksa genel bir öneri mi?
Bölümle ilgili olsa daha iyi olur.
Tamam, özellikle bu bölümü istiyorlarsa zaten sayısal alanda çok çalışmaları gerekiyor. Tıptan sonra gelen bir bölüm sıralama olarak. Yani şu an son sıralamasını bilmiyorum ama yine tabii ilk 25 bin 30 bin içine girmeleri gerekiyor. Yani sayısal derslere ağırlık vermeleri gerekiyor ve çalışmaları gerekiyor. Yani bazen çok zor olabiliyor buna çalışmak. Yani üniversite sınavına hazırlanmak zor olabiliyor. Ben kendim de 2 yıl hazırlandım.
Yani yılmadan ve istedikleri şeyleri düşünerek, yani bunu kazanacağını hayal ederek çalışmaları gerekiyor. Çünkü bir ders çalışmaktan ziyade o dönemde motivasyon kaynağı gerekiyor. Yani eğer nereye gideceğini, ne yapmak istediğini biliyorsan ders çalışmak geriye kalan kolay bir kısım sadece. Yani üzerine düşüldüğünde yapılabilir. Ama ben hedefin daha önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden kendilerine hedef koysunlar. Diş hekimliği istiyorlarsa belirli bir fakülte koysunlar mesela ki kişi nereye, dediğim gibi nereye gitmek, ne yapmak istediğini bildiğinde çalışması ve kendini ayakta tutabilmesi daha kolay oluyor. Bunu öneririm.
Son sorulara geliyorum artık. Hangi okulda okuduğunun bir önemi var mı demişler.
Hangi okulda okuduğumuzun bir önemi yani var aslında. Şöyle söyleyeyim, bazı okulların eğitimleri farklı oluyor. Ama şöyle genel anlamda da hemen hemen aynı eğitim. Ya şöyle aynı dersleri alıyorsunuz. Aynı eğitimleri görüyorsunuz. Yani o yönden bir kaybınız olmuyor aslında. Hani bir fakültede bizim öğrenmediğimiz bir şey öğretilmiyor ya da bizim fakültemizde başka bir fakültede öğretilmeyen bir ders yok. O yüzden aynı dersleri alıyorsunuz ama tabii ki işte hocalar farklı oluyor, kadro farklı oluyor, bulunduğun il ve imkanları farklı oluyor. Bu şekilde farklılıklar var ama ben tıp için de aynı şeyi düşünüyorum. Bu tabii benim kendi görüşüm. Okulun çok da bir önem, yani çok da bir önemli olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani bir de öyle bir dönemdeyiz ki artık kendinizi, yani ne okursanız okuyun kendinizi geliştirmek zorundasınız. Yani ben işte girdim derslere, hepsini öğrendim. Çok iyi bir teorik bilgim var. Özellikle bizim bölümümüz için çok iyi bir teorik bilgim var ama yani pratiğe dökemedikten sonra gerçek hayatta hiçbir işimize yaramayacak diyebilirim. Çünkü hasta bakıyorsunuz yani insan size çoğu zaman bir ağrıyla geliyor, bir acıyla geliyor. Empati kurmak ve ona göre davranmak gerekiyor. Ya bunların eğitimini aldığınız sürece nerede olduğu çok da önemli değil.
Teşekkür ediyoruz sunumun için ve geldiğin için Gamze. Bu oturumumuz bu kadar.
Rica ederim.
Şimdi hemen Gamze alacağız herhalde. Ara veriyor muyuz Feyza? Mikrofonun kapalı.
Ara vermeden katılım olursa diye bekleyelim.
Tamam, bir 5 dakika o zaman bekleyelim.
Katıldığın için tekrardan teşekkürler Gamze.
Rica ederim.